Merhaba, Kripto Okulu'na hoş geldiniz. Kriptoda bildiğimiz gibi Mart'tan bu yana bir düşüş trendi var. Özellikle altcoin'lerde bayağı bir canımız yandı. Acaba bu sürecin sonu ne zaman gelecek? Bunu hepimiz merak ediyoruz. Dün itibariyle baktığımızda dünden bugüne Bitcoin'de güzel bir yükseliş oldu. Fed tarafında Eylül ayında bir indirim bekliyoruz. Şimdi soru şu. Altcoin'lerde alım zamanı geldi mi? Nasıl bir strateji izlemeliyiz? Makro ekonomik gelişmeler bize nasıl yol gösteriyor? Bunların hepsini şimdi bilgisayarın başına geçelim ve e, grafikler, veriler üzerinden bir değerlendirelim. Evet, bugün öncelikle isterseniz e, makro tarafla başlayalım. Yani kripto dışında piyasalarda neler oluyor ona bir bakalım. Oradan kriptoya geçelim. E, bu ekranda gördüğümüz e, dolar endeksi. Yani şu mavi ile gösterilen dolar endeksi, kırmızı ise Bitcoin'in fiyatı. İki ayrı eksen var bu grafikte. E, şunu söylemeliyiz dolar endeksi ile ilgili. Dolar endeksi aşağı gittiğinde riskli varlıklar yukarı gidiyor. Yani e, dolar endeksinin aşağıya gitmesi piyasada güvenin arttığını gösteriyor. E, normalen dolar endeksi aşağıya, borsa yukarı, kripto yukarı. E, şey bu, denklem bu. E, dolar endeksinde şu e, iki aydır e, böyle bir aşağı yönlü bir hareket görüyoruz. Ta yüz altılardan yüz bir nokta sekize kadar geldi. Hatta şurada bir yükselen trend hattı varmış. Onu da kırmış. E, bunu yaptığı için e, S and P'de de Nasdaq'ta da son dönemde hani yukarı hareketler görüyoruz. Ama kripto bunlara eşlik edemedi. E, burada yüz bir seviyesine daha önce bir, iki, bir kere bir fake altına geçmiş üç, dört kere denemiş, altını kıramamış. Tekrardan oraya yaklaşmış durumda şu anda dolar endeksi. E, bu da aslında şuradaki hareket de, şuradaki zikzaklar da piyasadaki kararsızlığı gösteriyor yani. E, ta bu yılın başından itibaren e, böyle bir durum var. Evet, şimdi şeye bir bakalım. S and P beş yüze bir bakalım. E, bunu daha uzun vade perspektifinden görüyoruz. E, S and P beş yüz ile Fed'in net likiditesini kıyaslıyor bu grafik. Ha, şurada bu arada e, şu önemli, yani dolar endeksi aşağı gittiği halde kripto yukarı gitmedi. Borsalar yukarı gitti. E, burada bir anomali görüyoruz. Hani bunu aklımızda tutalım. Şimdi S and P'de Amerikan endekslerinde e, son dönemde tekrardan zirveye yaklaştık. E, böyle bir durum var. Ve bu grafikte mavi S and P'yi gösteriyor. Kırmızı Fed'in net likiditesini gösteriyor. Fed'in net likiditesinde E, şöyle Ocak'tan bu yana aşağı yönlü bir hareket olmasına rağmen e, borsa yukarı gitmeye, e, S and P Amerikan borsası yukarı gitmeye devam etmiş. Bunu görüyoruz. E, hani geçmişte de S and P'nin likiditeden koptuğu dönemler oluyor. E, mesela şurada kopmuş. E, Covid olunca hemen e, geriye gelmiş. E, ama yani baktığımız zaman e, böyle bir burada da likiditenin desteklemediği, likidite bol olmadığı halde biraz e, iyi bir yükseliş S and P'de görüyoruz. Şuna e, biraz daha yakından bakacak olursak, şöyle günlük grafikte bir bakalım. E, S and P şöyle Temmuz'daki zirvesini tekrar deniyor. Neredeyse oraya geldi. E, buradan düştü. E, acaba kripto tarafı mı yanılıyor, borsalar mı yanılıyor? Çünkü borsalar gayet iyimser tarafta, kriptoda da ise daha fiyatlarda geri çekilme görüyoruz. Hani böyle bir çelişkili durum var. E, daha önce de konuştuk. E, Sahm kuralı indikatörü. Amerika'da işsizlik son üç ayda e, yüksek işsizlik oranı çıktı. Önceki aylara kıyaslamalı. E, bu da e, bir Sahm kuralı indikatörü var. Onun sıfır nokta elli üçe yükselmesine yol açtı. Bu da bir öncü gösterge. Geçmişte sıfır nokta elli üç olduğunda genellikle, e, genellikle değil her seferinde resesyon olmuş. E, demek ki hani Amerika'da bir resesyon endişesi var. Yumuşak iniş mi, sert iniş mi? E, sert iniş endişesi e, var. E, bunu ama hani Claudio Sahm, bu kuralın yaratıcısı, şeyi de söylemişti ya, Covid'den sonra ekonomik dengeler çok bozuldu. Bu kural öncesi, önceki durumlarda olmadı, olduğu gibi işlemeyebilir demişti. E, onu da aklımızda tutmamız gerekiyor. Bir diğer gösterge e, bu verim eğrisi. E, burada da Amerikan on yıllıklarıyla Amerikan iki yıllıklarının e, faiz farkını görüyoruz. Şimdi bunun normalde pozitif olması gerekiyor. Normal şartlarda e, uzun vadeye yatırımcılar daha yüksek para talep ederler. Oysa e, bunun tersiye, tersine döndüğü durumlar oluyor. İşte likiditenin daralmakta olduğu dönemlerde böyle bir şey oluyor. E, mesela bu Temmuz iki bin yirmi ikiden bu yana şeymiş. Böyle Haziran iki bin yirmi ikiden bu yana eksiye dönmüş bu fark. E, ve bu eksiye dönüp sonra tekrar artıya döndüğünde şimdiye kadar hep şey olmuş. Resesyon olmuş. E, bu da hani artıya dönmeye yakın. Henüz dönmedi ama sıfır virgül yirmi puan var. E, dolayısıyla böyle de bir e, resesyon endişesi var. Yani bu resesyon endişeleri nereden kaynaklanıyor özünde?
Faizler çok uzun süre yüksek kaldı. yüzde beşin üzerinde faiz var Amerika'da ve bu uzun süredir devam ediyor. Geçmişte böyle yüksek faiz dönemleri e, genellikle, her zaman değil, genellikle resesyonla sonuçlanmış. Onun için bununla ilgili bir endişe var. Resesyon olursa e, bu e, kripto açısından da borsalar açısından da hiç iyi olmaz. Fiyatlarda düşüş görürüz. Bizim için tercih ettiğimiz iyi senaryo yumuşak iniş denilen ekonominin yavaşlamasına rağmen resesyona girmemesi, bu arada da enflasyonun düşmesi senaryosu. Şimdi verilerle devam edelim. Evet, bu e, burada ne görüyoruz? E, şu kırmızı olan Fed'in net likiditesi. Fed'in net likiditesi ne demek? E, Fed bilançosu ama biraz netleştirilmiş bir veri. Açık piyasa işlemlerini de dikkate alıyor. Harcamaları da dikkate alıyor ve e, altcoin'lerle, yani Total iki Bitcoin dışındaki tüm coin'ler, altcoin'lerle de çok yüksek bir korelasyonu olduğunu şöyle iki bin yirmi yılından bu yana da görüyoruz. E, burada zirve Mayıs ayındaydı. E, kriptoda zirve, hani altcoin'lerde yirmi beş Mart'taydı. E, bu sırada aynı zamanda Amerika'da da enflasyonun yeniden başını kaldırdığı endişesi ortaya çıktı. E, likiditeyi kısmaya başladılar. Likidite kısılınca e, buna e, kriptoda iyi bir tepki vermedi. İşin bir yönüyle de e, şu aşağıdan yukarıya da epeyce bir iki kattan fazla artış olmuştu. Bir taraftan hani kar satışları olarak da değerlendirilebilir bir yönüyle. Şimdi bu süreç devam ediyor. E, yaz aylarına geldiğimiz anda aslında Haziran ayında likiditeyi olumlu etkileyecek gelişmeler oldu. Avrupa Merkez Bankası yirmi beş baz puan faiz indirdi. Amerikan Merkez Bankası e, bilanço küçültme hızını altmış milyar dolardan aylık yirmi beş milyar dolara indirdi. E, bu da hani e, böyle şeylere falan da baktığımızda, M iki değerlerine baktığımızda hem Avrupa'da hem Amerika'da e, şimdi bir yani şey tarafı, e, likidite tarafında bir dengelenme görüyoruz. Hatta hafifçe bir yükselme de görüyoruz. Ama ne yazık ki bir kere kriptoda momentum e, bozulmuş oldu. Yani momentum biraz aşağı yönlü, herkes korkuyor. E, bu da biraz sıkıntı. Şimdi gelelim bir diğer mevzuya. Şimdi biz Eylül'de faiz indirimi bekliyoruz şeyden, e, Fed'den. Ve şöyle düşünüyoruz. Faiz inmeye başladığında her şey daha güzel olacak. Çünkü e, faiz inmeye başladığında e, bu işlerin iyi gittiği, likiditenin artık e, bollaşmaya başlayacağı bir dönemi işaret ediyor. Peki e, daha önce böyle bir şey yaşanmış mı? Burada da yine e, altcoin'lerin piyasa değeri haftalık grafik, şu mumlar. E, şu bordo olan ise Fed'in faiz oranı. Bakıyoruz Temmuz iki bin on dokuzda Fed faiz indirmiş. E, böyle ne, neymiş? iki kırkmış. Böyle herhalde yirmi beş baz puan olarak e, bir faiz indirim süreci başlatmış. Peki izleyen dönemde ne olmuş? E, kripto paralarda, altcoin'lerde yüzde elli bir düşüş iki bin on dokuzda olmuş.
Bu nedenle ben hala altcoin tarafına girmeye korkuyorum. Benim şu anda şeyim, portföyüm yüzde elli Bitcoin, yüzde kırk nakit, yüzde on altcoin. Yani girmeye korkuyorum derken hani portföyümün büyük bir kısmıyla girmeye korkuyorum. Altcoin'lerde de biraz Ethereum'um var. Biraz da önceki döngüden kalma e, N F T'lerim var. Oyun N F T'lerim var. E, böyle. Şimdi manzara bu. E, ancak tabii ki dünya üzerindeki hiç kimse Amerika'da resesyon olacak mı bilmiyor. E, piyasa ne yöne gidecek onu da bilmiyor. Hep biz olasılıklar üzerinden konuşuyoruz ve nasıl pozisyon alabiliriz, doğru pozisyonu nasıl alabiliriz onu değerlendiriyoruz. Şöyle bir Bitcoin dominasyonuna bakalım. Bitcoin dominasyonu iki bin yirmi üç yılının başından beri yükseliyor. Hep konuşuyoruz. Ee, Bitcoin dominasyonunun yükseldiği yerde de yüksek riske girip altcoin almak çok mantıklı değil. Onun için ben e, özellikle de Mart ayından bu yana, piyasa bozulduğundan bu yana ağırlıklı olarak Bitcoin'deyim. Onu da tavsiye ettim bugüne kadar. E, Bitcoin dominasyonunda bu yine bu haftalık grafik. Böyle elli yedi buçuğa doğru gelmiştik. Bu gördüğümüz Bollinger bandı. Bunun ortası yirmi haftalık ortalama. Yani biz, ben kendi adıma şu altcoin tarafına geçebilmem için gönül rahatlığıyla şu Bitcoin dominasyonunun düşmeye başladığını görmem gerekiyor. Bitcoin dominasyonunun düşmeye başlaması ne demek? İnsanlar artık şey yapıyorlar, daha rahat hissediyorlar kendilerini. Bitcoin'lerini satıyorlar, altcoin'lere yöneliyorlar. Çünkü yüzde elli yedi ne demek? Paranın çok büyük bir kısmı Bitcoin'de şu anda yığılmış durumda. E bu altcoin'lere doğru akacak ki altcoin'lerde kayda değer bir yükseliş olsun. E burada hani genel yapı böyle Bollinger bandına kadar geliyor, oradan geri dönüyor. Ama şeye de inmiyor gördüğünüz gibi. Yani şu yirmi haftalık ortalamanın altına da inmiyor. Böyle yukarısında hep gitmiş. Şurada bir acaba iniyor mu diye bir şey olmuş Ocak'ta. E, ama o da hemen sonrasında yukarı tekrar atmış. Yani burada neyi bekliyoruz? Şu yirmi haftalık ortalamanın aşağı yönlü geçilmesini bekliyoruz. Yani bu çok büyük bir, bir kayıp yaratmaz. Yani çünkü piyasa zaten yukarı gidiyorsa Bitcoin de gidiyor, altcoin'ler de gidiyor. Altcoin'ler bir miktar daha gider. E, Bitcoin'e kıyasla diyelim ki yüzde on, yüzde yirmi daha fazla gitsin. Görelim, ondan sonra geçelim. Benim altcoin'lerle ilgili yaklaşımım bu. E, ve bu yaklaşım e, son dört beş ayda gayet iyi sonuç verdi. Portföyümü en azından büyük ölçüde e, koruyabildim. E, ama bir taraftan da bende de, ben de herkes gibi e, e, kaçırmaktan korkuyorum. Onu da çok açık yüreklilikle söyleyeyim. E, şöyle Bitcoin tarafında neler oluyor ona bakacak olursak, e, Bitcoin tarafında dün güzel bir hareket gördük. Bu haftalık grafik. E, yine böyle yine burada da şu yirmi haftalık ortalamaya gelip e, üzerine çıkmalıyız ki Bitcoin'de bir yukarı yönlü trend oldu. Güçlüyüz artık diyebilelim. Şöyle bir ayrıntı oldu. E, R S I'de ellinin üzerine çıktık. Bu iyi bir şey. Yani şurada da e, yani Bitcoin yine bir şekilde güçlü durabiliyor yani. Temmuz başından bu yana da şurada e, şu momentum göstergesinde çok aşağı gitmedi. Tekrardan ellinin üzerine attı ama buralar güvenli bölgeler değil.
Yani şu ellinin üzerinde olacak. E, bu da şu fiyat da şeyin üzerine çıkacak ki e, yirmi haftalık üzeri, ortalamanın üzerine çıkacak ki evet Bitcoin'de tekrardan bir yukarı yönlü hareket oluyor diyebilelim. E, ama hani bu makro belirsizlik ortamında bu olabilir mi? Olabilir tabii, her şey olabilir. E, bir de günlük grafiğe bakalım. Günlük grafikte de e, şu şeyin altmış bir bin sekiz yüz bölgesinin e, bir böyle direnç bölgesi olduğunu, güçlü bir direnç bölgesi olduğunu görüyoruz. Yani şuradan da böyle altı Ağustos'tan bu yana aslında bir yükselen üçgende çizmeye başladı. Bu da Bitcoin'in günlük grafiği. İşte burayı yukarı kırabilecek mi? Onu göreceğiz. Ee, hani şu şurada da ne var? Bu da aşağıya geliyor. altmış üç bin. Ee, bu böyle biraz aşağıya gelse altmış iki bin beş yüz falan. Yani şunun üzerine şey yaparsa şurayı da tabii ki doğal olarak kırmış olacak. Ee, o zaman daha iyimser bir tablo olabilir. Toparlama yapacak olursak. Ee, piyasanın ne yapacağını bilmiyoruz. Ee, onun için ben acele ediyorum. Hani şeyden korkmuyorum. Altcoin'leri kaçırdım diye korkmuyorum. Korkum şu yüzde kırklık kısımla ilgili. yüzde kırklık nakit kısımla ilgili. Ee, yani piyasa çok hızlı giderse o zaman yirmi haftalık ortalamanın üzerine çıkarsa artık bakacağız o durumlara. Ee, yani burada tabii esas olan e, şurada bir yüksel, yükselen tepe yapacak mı? Yani şuradan şu altmış sekizi yukarı geçecek mi? E, bunları göreceğiz. Ama e, Ağustos ve Eylül ayları Bitcoin açısından geleneksel olarak çok iyi aylar değil. E, onu da göz önünde bulundurmamız gerekiyor. E, yani şu hele bir şu Eylül'de Fed'in faiz indirimi bir olsa da e, sonrasında piyasa nasıl şekilleniyor görsek. Bayağı bir arafta kaldık. Öyle mi olacak, böyle mi olacak? E, piyasa bayağı yönünü tespit etmesi zor ama e, ben hani temkinli gitmekten yanayım. E, piyasa yukarı giderse bir, bir miktar yukarı gitmesini kaçırmaya razıyım. Çünkü aşağı gitme, aşağıdaki yön, e, aşağı yönlü risk çok daha fazla. E, benim görüşüm öyle. E, tabii ki her türlü görüşe de saygı duyuyorum yani. Tek bir doğru da yok burada. Durumlar bu. Evet, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Burada anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir. Sizler kendi araştırmalarınızla yaparsınız. Beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı lütfen unutmayın. Tekrardan teşekkürler, selamlar.